Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün başlıkta da gördüğünüz gibi eski kupa yolu karakterleriyle maçlar atacağız ve bana göre hangisi daha iyi onu görmüş olacağız. Ondan önce bunu da açmak istiyorum. İki tane hediyemiz var Brawl Stars Event'ten arkadaşlar. İlk önce Star hediyesini açalım. Efsanevi çıktı Star hediyesinden. Vay, çok güzel oldu bu arkadaşlar. Açıyorum, para sesi gelmedi diye duydum. Açtım ve Stu'nun korkunç Stu kostümünü çıkarmış olduk. Şimdi seçelim bunu da. Vay, bu çok güzel oldu. Bir tane de hiper şarj var. Bunu da açalım. Bakalım buradan ne çıkıyor. Nita çıkarsa dedim, hiper şarj çifte çıktı, yani Shelly'e çıktı. Tamam. O zaman arkadaşlar ilk karakterimiz olan Shelly ile başlayalım. Shelly kupa yolu karakteri değil ama arkadaşlar oyun başlarken sıfır kupada verildiği için bununla oynuyorum. Ada işgali çok güzel olur buraya. Bunu böyle yapalım. Yara bandı güzel olur buraya. Evet. Hadi bakalım. Başlayalım. Karşımızda Buzz var. Yani Fang biraz zorlayabilir belki. Kit biraz zorlar ama onun dışında zorlayacağını düşünmüyorum diğer karakterlerin. Hadi bakalım neler olacak. Şuradaki kutuları da almak istiyorum. Orada iki tarafta da Bull var, o tarafta hızlı gitmem gerekiyor. Yoksa zorlanacağım bayağı. Şuradan tamam. Kutuları toplayabildiğim kadar toplamam gerekiyor. Yok. Leon, ben seninle olmam. Tamam, şimdi içeri giriyorum. Gel gel gel. Senden hiç korkmuyorum Bull. Bull orada. Fang'i alacağım. Burada beklesem gelir mi? Şöyle. Rosa vardı bu tarafta. Evet. Ultim hazır. Her an bekliyorum. Tamam. Büyük çalıyı geçir, ele geçirdim. Tamam, Fang'i de aldım. Çok rahatım şu anda. Bull kaldı geriye zaten. İlk başta öldüremediğimiz Bull'du bu sanırım. Evet, oydu. Bunu rahat almamız gerekiyor. Boom. Oo, tek attı. Beklemiyordum tek atacağını ama. Tamam. Şimdi Shelly çok güzel yani. En son on üzerinden hepsini on üzerinden puanlayacağım arkadaşlar. İlk karakterimiz böyleydi. Şimdi sıradaki karaktere geçelim. Sıradaki karakterimiz Nita.
Evet, sıradaki karakterimiz Nita. Şimdi Nita kaçıncı kupada veriliyordu? Yanlış hatırlamıyorsam ellide veriliyordu ya da yirmide, pek hatırlamıyorum. Penaltı atışı güzel olabilir buraya. Evet. Bunda penaltı atışında deneyelim bakalım. Bu nasıl olacak? Karşımızda Buzz, Draco ve Dog var. Üçü de kısa menzilde. Yani bir tık işimiz kolay. Rico rahat alması gerekiyor. Ve bot çıktı. Tamam, bot çıktıysa güzel yani. Oynanışını test etmiş oluyoruz. Hem de çok kolay bir şekilde bedava kupayla. Tamam. Önceki maçı yendim yani. Kaybettiğimde bir dakika, botları da ölmeyelim yani. O beni oradan nasıl tuttu ya? Tamam. Şimdi Nita'yı şöyle ult attım ve aksesuarı bastım. Üçünü de dondurdum. Müthiş. Tamam, sen de git. Git git. Tamam. Aldık seni. Gidelim. Dog'dan hala korkuyorum. Güçlü vuruyor çünkü. Evet. Şimdi Nita'yı da puanlama sistemi yani güzel gibi bu karakterde. Dediğim gibi en son yapacağım. Ama beğendim yani. Kostüm zaten bana aşamalıdan bedava çıkmıştı. Şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Evet, sıradaki karakterimiz Colt. Bu da kaç kupada yazıldığını yukarıda görüyorsun şu anda. Güzel. Evet. Ya da diğerini mi seçsem? Hadi diğerini seçeyim aksesuar olarak. Hadi bakalım. Başladık bu maçımıza da. Arkadaşlar, e, hızlı bir şekilde abonemiz artıyor. Bu konuda çok teşekkür ederim size. Yakında yani şu anda yetmiş bir aboneyiz arkadaşlar. dört abone sonra, tamı tamına dört abone sonra arkadaşlar klanı açacağım. Çok az kaldı klanı açmama ve yüz abone olmamıza da az kaldı. yüz abone olursak özel bir video gelir. Şimdi diğer maç, diğer maç diyorum, diğer turdayız. Brawl Stars Event'te arkadaşlar ben tamamen tamamladım. Yani glitch'li rozet gelirse onu da short videosu olarak atarım. Dediğim gibi Brawl Stars Event'ten almayı unutmayın diyeceğim de bu videoyu çekince zaten kapanmış olacak Brawl Stars Event. Yani aldıysanız güzeldir arkadaşlar. Yani bir dahaki eğer kaçırdıysanız bile bir dahakilere kaçırmayın derim. Çünkü çok güzel rozetler veriliyor. Bir de normalde neredeyse her yıl şey veriliyordu. Kostüm veriliyordu. Bu yıl verilmedi. O yüzden yani kostüm veriliyor bir de. Almayı unutmayın o yüzden arkadaşlar. Yani Brawl Stars Event'te.
Ne? De bir canı kaldı ya, bir can. Şimdi diğer karakterimize geçelim arkadaşlar. Diğer karakterimizi bul arkadaşlar. Tamam. Edgar'ı alırız. O yüzden hiç korkmadan giriyorum. Şöyle. Zaten Edgar gitmiştir çoktan. <coughs> Devam edelim. Tarayı almamız gerekiyor. Tamam. Of. Çok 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 riskliydi. Canım da olsun biraz, şuradaki kutuyu alacağım. Tamam. Güzel. Önceki tur çok kötü oynadım, o yüzden tekrar girdim. Tamam. Buradan ilerleyeceğim artık. Gaz gelene kadar buralarda yuvarlak çizip duracağım arkadaşlar yani. Yapabileceğim başka bir şey yok. Ultim de yok çünkü. Belki bir karakter çıkar da ulti kasarım ondan. O yükü alabilir miyim? Deneyeyim. Hadi aldım. Kaç kaç kaç. Tamam. Alabildim. Bence kalkan yıldız gücünü seçseydim daha güzel olabilirdi ama. Baz saklanıyor mu? Yok. Ulti kastırmamalıyım ama. Kastı bile. Ulti kasmam gerekiyor ondan. Ah be, üç yüz doksan beş canı kalmıştı. Evet arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Jesse. Bu da beş yüz kupada açılıyordu. Bunu hatırlıyorum. Bunu da açık dükkanda oynayacağız. O zaman başlayalım. <coughs> Hadi bakalım. Karşıda kimler var? Karşıda Brock, Tick ve Edgar var. Tamam.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me.
De çok güçlüymüş arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıradaki karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu videodaki son karakterimiz de Brock olsun. Bundan Knockout beşe beşte giriyorum. Brock arkadaşlar e, tutturulduğunda çok güzel oluyor. Bir de dört tane atış atışı olduğu için ekstra bir güzellik katıyor Brock'a. Zaten arkasında dört tane mermisi olduğu için mantıklı olmuş. Yoksa bence bunun yıldız güçsüz olması lazımdı. Çünkü arkasında zaten dört tane şey var bunun. Şöyle. Bir de arkadaşlar biraz hastayım. Şöyle. Orada geri itseydi çok güzel olurdu ama. Tamam. Mandy'ye dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam. Mandy bu tarafa kaçtı. Bu tarafta olacak. Tamam. Şöyle attım. Mandy bu arada şöyle uzaklaştım yerimden. Ulti atacak sanırım. Şurada bekleyeyim mi? Yok, daha atacağı benzemiyor. Tamam. Mandy'yi yenerim diye tahmin ediyorum. Ultim var. Tamam, aldım. Güzel. İlk tur kazandık. İkinci turdayız. Brock'un da bu kostümü çok güzel ya. Brawl Pass kostümü. Şöyle. Şöyle attım. Tamam, aldım onu da.
Bel dikkat etmem gerekiyor. Tamam. Şöyle attım. Aldık. Leon'u da aldık. Bum bum. Ya oraya gideceğini sandım ya. Tüm ultim gitti. Şuraya mı girdi? Yan yana dolaşmayalım. Hepimizi bir anda alabilir. Tamam. Ben bu taraftan sıkıştıracağım. Aldık. Tamam. Brock da güzel bir karakterdi arkadaşlar. Bu birinci part olsun arkadaşlar. Diğer partında da noktalarız diye, diye tahmin ediyorum. Ee, ikinci partın sonunda tüm karakterleri aynı anda yorumlayacağım arkadaşlar. Ee, bu video buraya kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye ve bye.